Tersane işçilerinden teröre tepki yürüyüşü. Tuzla'daki tersaneler bölgesinde çalışan yüzlerce işçi son günlerde tırmanan terör olaylarına kayıtsız kalmadı ve otoyoldan başlayarak tersaneler bölgesine doğru yürüyüş yaptı. Terör örgütü PKK aleyhine sloganlar atan işçilere sürücüler de korna çalarak destek verdi. Tuzla Müftülüğü de tüm camilerde şehitlerimizin ruhuna sela okuttu. Biz de GİSBİR TV ailesi olarak şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ise sabır diliyoruz.